Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videomuzda sizlerin karşısındayız. Sizler için Erkan Meriç'in yeni partnerinin görüntülerini getirdik arkadaşlar. Bazı haberlere göre yeni dizi, dizi Yazgı dizisinde Erkan Meriç'in yeni partneri bu oyuncumuz olacakmış. Bakalım yeni haberler geldikçe yine sizlere sunacağız arkadaşlar. Bakalım haber ne kadar doğru olacak. Sizler de yeni videolar için kanalımızı izlemede kalın.